Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim Günleri kanalımıza hoş geldiniz. A yüz birin otuz bir Mayıs iki bin yirmi üçte sona erecek olan aktüel ürünler kataloğunu hep birlikte inceleyelim. Ahir marka bir kilogramlık yarım yağlı taze beyaz peynir seksen iki lira elli kuruş. Birşah marka az yağlı beş kilogramlık yoğurt doksan yedi lira. Peynes marka süzme yarım yağlı bir kilogramlık taze beyaz peynir yetmiş sekiz lira elli kuruş. Birşah marka tam yağlı yedi yüz elli gramlık yoğurt yirmi dokuz lira. Birşah marka badem içeceği bir litresi otuz iki lira. Tarabya'dan yarım yağlı bin iki yüz gramlık dilimli tost peyniri yüz elli dokuz lira. Milk'ten tereyağı içerisinde on adet var yirmi üç lira. Ahir marka yarım yağlı bir kilogramlık tost peyniri yüz on dokuz lira. Birşah'tan krema iki yüz milimi on yedi lira. Birşah marka tam yağlı bir litrelik ayran yirmi lira. Birşah marka elmalı ve tarçınlı iki yüz milimlik kefir dokuz lira. Dijital baskılı kadife kaymaz saçaklı halı üç yüz kırk dokuz lira. Kılıfı kırk lira. Dertsiz masa örtüsü yüz elli çarpı yüz elli santimetre yetmiş lira. Sandalye minderi kırk çarpı kırk santimetre otuz beş lira. Çift kişilik lastikli penye çarşaf doksan lira. Tek kişilik lastikli penye çarşaf yetmiş lira. Dijital baskılı kadife kaymaz saçaklı halı beş yüz otuz dokuz lira. Jakarlı el havlusu otuz çarpı kırk santimetre on lira. Bayan lastiği renkli ikili hipster otuz üç lira. Bayan dantelli ikili slip otuz lira. Bayan düz renkli ikili slip yirmi sekiz lira. Yetişkinler için güneş gözlüğü kırk lira. Doremi marka bayan fitilli toparlayıcı büstiyer seksen lira. Farklı şekillerde küpe çeşitleri kırk lira. Juno'dan bayan Daisy terlik otuz altı ve kırk bir numara yetmiş lira. Doremi'den bayan fitilli toparlayıcı tayt yüz lira. Bayan yarım kollu şortlu pijama takımı yüz lira. Juno'dan Bay Leo terlik kırk bir ve kırk beş numara altmış lira. Köy sofrasından beş kilogramlık pilavlık pirinç yetmiş yedi lira elli kuruş. Sinangil'den on kilogramlık buğday un yüz yirmi lira.
Metin'den üzüm pekmezi bin üç yüz gramı yetmiş lira. Gedik dondurulmuş yedi yüz gramlık piliç kordon bleu elli lira. Doritos ve Ruffles'tan cips çeşitleri yirmi dört lira elli kuruş. Beypazarı mineralli doğal maden suyu altılı paket on yedi lira elli kuruş. Tat'tan konserve çeşitleri dört yüz gramlık barbunya pilaki, fasulye pilaki yirmi beş lira. Yörükoğlu'ndan yarım yağlı bir litrelik süt on yedi lira. Renax sekiz kilogramlık toz deterjan çeşitleri yüz lira. Likit göz kalemi otuz lira. Aydınlatıcı kalem otuz beş lira. Ultra Black maskara kırk lira. Göz ve dudak kalemi yirmi lira. Kalem ruj çeşitleri kırk lira. Likit ruj çeşitleri kırk dört lira elli kuruş. Yetiş'ten üç litrelik sıvı sabun çeşitleri otuz dört lira elli kuruş. Sleepy'den yüzey temizlik havlusu yüz adet var içerisinde altmış lira. Mendiva ıslak havlu üçlü paket yüz bir adet var içerisinde kırk altı lira elli kuruş. Bukle belirginleştirici saç bakım kremi iki yüz milimi kırk altı lira. Elsev'den saç bakım kremi iki yüz milimi kırk altı lira. Eti Pizza kraker üç adet var içerisinde on altı lira elli kuruş. Ülker Dancake lokmalık kek çeşitleri yüz altmış gramlık kakaolu, Hindistan cevizli, üzümlü ve havuçlu on dört lira elli kuruş adet fiyatı. Tafi sütlü kaşık çikolata kırk sekiz gram on lira. Obsesso soğuk kahve çeşitleri iki yüz elli milimlik on yedi lira elli kuruş. Minnettar kahve çeşitleri yüz altmış beş gram dibek ve menengiç kahvesi yirmi dört lira. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Abone olup destek olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.